Merhaba arkadaşlar. Bugün inanılmaz tarihi bomba bir gelişmeyi konuşacağız. Daha birkaç saat önce 3 Ocak 2026 Cumartesi günü sabahın erken saatlerinde ABD Venezuela'nın başkenti Caracas'ı bombaladı. Devlet Başkanı Nicolas Maduro ve eşi yakalandı, ülke dışına çıkarıldı. Trump, "Maduro'yu yakaladık, New York'a götürüyoruz" dedi. Bu 1990 Panama operasyonundan beri görülmemiş bir şey. Bir ülkenin başkanını yakalayıp kendi ülkene götürmek. Bu nasıl oldu? Trump ne yapmaya çalışıyor? Venezuela'da ne olacak? Latin Amerika'da, dünyada ne olacak? Hazırsanız bu tarihi gecenin hikayesine başlayalım. Önce ne olduğuna bakalım. 3 Ocak 2026 Cumartesi saat 02 civarı Caracas saati Venezuela'nın başkenti Caracas'ta şiddetli patlamalar duyuldu. En az 7 patlama. İnsanlar sokaklara fırladı. Sosyal medyada videolar yayınlandı. Gökyüzü alevler içinde, dumanlar yükseliyor, helikopterler uçuyor, savaş uçakları geçiyor. Ne oluyor? ABD Venezuela'yı bombalıyor. Hedefler şunlar: Caracas'taki Miraflores Sarayı, Başkanlık Sarayı, Fuerte Tiuna, ana askeri üs, askeri havaalanları, helikopter üsleri. 30 dakikadan kısa bir operasyon. Hızlı, şimşek gibi. Delta Force özel kuvvetleri devrede. Ve sabah 04.30 civarı Trump Truth Social'dan açıklama yaptı. ABD Venezuela'ya geniş çaplı saldırı düzenledi. Devlet Başkanı Nicolas Maduro ve eşi yakalandı, ülke dışına çıkarıldı. Bu operasyon ABD kolluk kuvvetleriyle birlikte yapıldı. Dünya şoke oldu. Bir ülke başka bir ülkenin başkentini bombalayıp devlet başkanını yakalıyor. Bu uluslararası hukuka aykırı değil mi? Savaş ilanı değil mi? Trump umursamadı. Saat 10 civarı Mar-a-Lago'da basın toplantısı düzenledi. Bu İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana görülmemiş bir askeri operasyon dedi. Diktatör Maduro'yu adalete teslim etmek için yapıldı. Hiçbir ABD askeri ölmedi. Bazı yaralılarımız var ama ciddi değil. 150'den fazla uçak kullandık. Hava, kara ve denizden operasyonduk. Çok başarılıydı. Trump ayrıca ABD Venezuela'yı geçici olarak yönetecek. Güvenli, uygun ve adil bir geçiş yapılana kadar dedi. Ve ekledi, Venezuela petrolünü ABD şirketleri işletecek. Ambargo devam ediyor. Peki bu nasıl oldu? Neden oldu? Trump neden bunu yaptı? Önce biraz geri gidelim. Venezuela'da neler oluyor? Nicolas Maduro kim? ABD neden bu kadar kızgın? Nicolas Maduro 23 Kasım 1962'de Caracas'ta doğdu. İşçi sınıfı bir aileden geliyor. Gençliğinde otobüs şoförlüğü yaptı. Caracas metrosunda vatman olarak çalıştı. Sendika lideriydi. 1990'larda Hugo Chavez'le tanıştı. Chavez, Venezuela ordusunda subay, sol görüşlü, hükümet karşıtı.
1992'de darbe girişiminde bulundu. Başarısız oldu, hapse atıldı. Maduro, Chavez'in serbest kalması için kampanya yürüttü. Chavez 1994'te afla serbest bırakıldı, siyasete atıldı. 1998'de devlet başkanı seçildi. Maduro onun yanında yükseldi. Milletvekili oldu, 2005'te meclis başkanı, 2006'da Dışişleri Bakanı, 2012'de başkan yardımcısı. Hugo Chavez Venezuela'yı 1999'dan 2013'e kadar yönetti. Sosyalist politikalar uyguladı. Petrol gelirlerini halka dağıttı. Fakir kesim Chavez'i sevdi. Ama ekonomi sıkıntıya girdi. Chavez 2013'te kanser nedeniyle öldü. Maduro geçici başkan oldu. Nisan 2013'te seçim yapıldı. Maduro %56 oyla kazandı. Çok küçük bir fark. Muhalefet seçim hile dedi. Gerginlik başladı. Maduro dönemi Venezuela için felaket oldu. Enflasyon milyonlarca yüzdelere çıktı. Hiperenflasyon. 2018'de enflasyon %1.000'ini gördü. 1 milyon. Paranın değeri yok oldu. Maaşlar eridi. Temel gıda bulunamaz oldu. İlaç kıtlığı. Hastaneler çöktü. Elektrik kesintileri. İnsanlar açlıktan öldü. 2014'ten itibaren 7 milyondan fazla Venezuelalı ülkeyi terk etti. Dünya tarihinin en büyük göç krizlerinden biri. 2018'de yeni seçim yapıldı. Maduro %67 oyla kazandı ama katılım %46 idi. Muhalefet seçimi boykot etti, hileli dedi. ABD ve birçok ülke tanımadı. 2019'da muhalefet lideri Juan Guaido kendini geçici başkan ilan etti. 50'den fazla ülke Guaido'yu tanıdı. Ama Maduro gitmedi, ordu ona sadıktı. Rusya, Çin, İran, Küba destekledi. İki başkanlık krizi başladı. 4 yıl sürdü. 2024 Temmuz'unda yeni seçim yapıldı. Maduro yine kazandı dedi ama muhalefet biz kazandık, kanıtlarımız var dedi. Edmundo González muhalefet adayıydı. Onun kazandığını söylediler. Seçim konseyi sonuçları paylaşmadı. Sokakta protestolar oldu. Polis sert müdahale etti. Onlarca kişi öldü. Guaido desteğini kaybetti. González yurt dışına kaçtı. İspanya'ya gitti. 10 Ocak 2025'te Maduro yeniden yemin etti. ABD tanımadı. Peki ABD neden Maduro'ya bu kadar düşman? Birkaç sebep var. Birincisi ideoloji. Maduro sosyalist, ABD kapitalist. İkincisi petrol. Venezuela dünyanın en büyük petrol rezervine sahip. 300 milyar varil. Suudi Arabistan'dan daha fazla. Ama Maduro ABD şirketlerini millileştirdi. ABD bu petrole erişemiyor. Üçüncüsü uyuşturucu. ABD Maduro'yu narkoterörizmle suçluyor. Cartel de los Soles yani Güneşler Karteli diye bir örgüt var. Venezuela ordusunun üst düzey subaylarından oluşuyor. Üniformalardaki güneş amblemi nedeniyle bu isim. ABD'ye göre bu kartel kokain ticaretinden sorumlu. Maduro bu kartelin başı.
2020'de ABD Adalet Bakanlığı Maduro hakkında dava açtı. Narkoterörizm, kokain kaçakçılığı, silah bulundurma. Maduro'nun tutuklanmasına yardım edene 50 milyon dolar ödül konuldu. Trump 2025'in Ocak ayında ikinci kez başkan oldu ve Venezuela'yı hedef aldı. Kasım 2025'te Cartel de los Soles u yabancı terör örgütü ilan etti. Yani El-Kaide, Husililer gibi. Eylül 2025'ten itibaren ABD donanması Karayipler'de narkobotlara saldırmaya başladı. Uyuşturucu taşıdıkları iddiasıyla tekneleri batırdı. 35 tekne batırıldı, 115 kişi öldü. Ocak 2026'ya kadar. Aralık 2025'te 3 petrol tankeri ele geçirildi. ABD Venezuela sularını ablukaya aldı. Trump tarihin en büyük donanma yığınağı dedi. 23 Aralık 2025'te Trump Maduro'ya mesaj gönderdi. Akıllı olursan iktidarı bırak. Eşin, oğlun için af isteriz. Maduro reddetti. ABD emperyalizmine boyun eğmeyiz dedi. Trump tehdit etti. Son şansındı. Ve 3 Ocak 2026'da sabah operasyon başladı. Neden bu tarih? Çünkü tam 36 yıl önce 3 Ocak 1990'da ABD Panama'yı işgal etti. Lider Manuel Noriega'yı yakaladı, ABD'ye getirdi. Uyuşturucu suçlamalarıyla mahkum etti. Trump bu tarihi seçti. Sembolik bir mesaj. Uyuşturucu baronu liderlere göz açtırmayız. Operasyon nasıl oldu? Delta Force, ABD'nin elit özel kuvvetleri. Helikopterler, F-16 savaş uçakları, gemiler. Gerald R. Ford uçak gemisi bölgedeydi. 150'den fazla uçak kullanıldı. Caracas'taki hedefler bombalandı. Başkanlık sarayı, askeri üsler, havaalanları 30 dakikadan kısa sürdü. Maduro ve eşi Cilia Flores yakalandı, helikoptere bindirildi, gemiye götürüldü. Şimdi New York'a gidiyorlar. ABD Başsavcısı Pam Bondi, Maduro ve eşi narkoterörizm suçlamasıyla yargılanacak dedi. Venezuelan tarafında can kaybı var. Vice President Delcy Rodriguez siviller ve askerler öldü dedi ama sayı vermedi. Elektrikler kesildi. Şehrin büyük kısmı karanlıkta. İnsanlar sokakta ne yapacaklarını bilmiyorlar. Bazı Maduro destekçileri sokağa çıktı, poster taşıdı. Bazı muhalif bölgelerde kutlama oldu. Delcy Rodriguez, Maduro'nun yardımcısı, açıklama yaptı. Maduro'nun ve eşinin nerede olduğunu bilmiyoruz. Can güvenliği kanıtı istiyoruz. Maduro Venezuela'nın tek başkanıdır. ABD'nin saldırısını kınıyoruz. Bu sömürgecilik. Rodriguez anayasaya göre geçici başkan ama Trump Rodriguez'i tanıdık, bizimle çalışacak dedi. Ama Rodriguez ben kimsenin kölesi değilim dedi. Şu an durum çok karışık.
Dünya ne diyor? Bölünen tepkiler. ABD'nin müttefikleri sessiz. Avrupa liderleri itidal çağrısı yaptı ama sert tepki vermediler. Arjantin Başkanı Javier Milei, Trump'ın yakın dostu. "Yaşasın özgürlük" dedi, kutladı. Kolombiya Başkanı Gustavo Petro, "Venezuela'ya saldırı, dünya uyanın" dedi, kınadı. Küba suç saldırısı dedi. İran kınadı. Rusya silahlı saldırı, Venezuela'nın egemenliğine saldırı dedi. Ama askeri müdahale tehdidi yok. Çin sessiz kaldı. Türkiye henüz açıklama yapmadı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Maduro'ya yakın 2018'de Venezuela'yı ziyaret etti. ABD Kongresi'nde tartışma başladı. Cumhuriyetçiler kutladı. Senato çoğunluk lideri John Thune, "Trump başkalarının başaramadığı işi başardı" dedi. Demokratlar kızdı. Temsilciler Meclisi azınlık lideri Hakeem Jeffries, "Trump kongreye danışmadı. Anayasa ihlali. Kaç asker kalacak? Venezuela'yı kim yönetecek ya mı?" dedi. Senatör Mike Lee, Cumhuriyetçi ama Trump eleştirmeni. "Anayasaya aykırı mı?" diye sordu. Marco Rubio, Dışişleri Bakanı, "Maduro meşru başkan değildi zaten, bu bir tutuklamaydı" dedi. Şimdi ne olacak? Trump, ABD Venezuela'yı geçici olarak yönetecek dedi. Ne demek bu? Sömürge mi kuracak? Hayır, ama ABD personeli orada olacak. Trump, "Kabine üyelerimden bir ekip ve yerel bir ekip ülkeyi yönetecek. Çünkü devralan yok" dedi. Petrol konusuna gelince Trump net. Amerikan dev petrol şirketleri Venezuela'da çalışacak. Milyarlarca dolar harcayarak altyapıyı onaracaklar. Petrol ambargosuna devam edecek. Taleplerimiz karşılanana kadar. Peki talepler ne? Trump açık söylemedi ama tahmin edebiliriz. Demokratik seçim, ABD dostu yönetim, petrole erişim, uyuşturucu akışını durdurma. Trump ayrıca Monroe doktrini dedi. Monroe doktrini nedir? 1823'te ABD Başkanı James Monroe, "Batı yarımküre ABD'nin etki alanıdır, Avrupa karışmayın" demişti. Trump Monroe doktrini geri döndü. Batı yarımkürede ABD hakimiyeti bir daha asla sorgulanmayacak dedi. Yani ABD Latin Amerika'ya ben patronum mesajı veriyor. Muhalefet ne diyor? Nobel Barış Ödülü sahibi Maria Corina Machado, Venezuela muhalefet lideri. "Özgürlük saati geldi. Maduro adalete teslim edilecek" dedi. Ama dikkatli, ABD müdahalesini açıkça desteklediğini söylemedi. Çünkü Venezuela halkının çoğu ABD'ye güvenmiyor. ABD petrol için geldi diyorlar. Venezuela'da şimdi kim yönetiyor? Belirsiz. Anayasaya göre Vice President Delcy Rodriguez geçici başkan olmalı. Ama Trump "Rodriguez'le çalışacağız" dedi. Rodriguez, "Maduro'nun serbest bırakılmasını istiyoruz" dedi. Durum çok karmaşık. Bazı raporlara göre Rodriguez Rusya'ya kaçmış. Doğrulanamadı. İçişleri Bakanı Diosdado Cabello, Maduro'nun sağ kolu, çok güçlü, kayıp.
Ordu komutanı Vladimir Padrino Lopez sağ salim. Ordu kontrolü kimde? Belli değil. Eğer ordu ABD'ye direnir, iç savaş çıkabilir. Eğer ordu ABD ile anlaşır, geçiş daha kolay olur. Peki bu legal mi? Hayır. Uluslararası hukuka göre bir ülke başka bir ülkeye saldıramaz. Meşru müdafaa hariç. Venezuela ABD'ye saldırmadı. ABD, BM Güvenlik Konseyi'nden izin almadı. ABD Kongresi'ne danışmadı. Anayasaya göre savaş ilanı kongrenin yetkisindedir. Trump bu savaş değil tutuklamaydı diyor. Ama askeri operasyon savaş demek. Bu Panama 1990, Grenada 1983, Irak 2003 gibi tartışmalı müdahalelerden biri daha. Peki buna kim karşı çıkabilir? BM Güvenlik Konseyi'nde Rusya ve Çin veto kullanabilir. Ama ABD umursamayabilir. Uluslararası Ceza Mahkemesi dava açabilir ama ABD ICC'yi tanımıyor. Latin Amerika ülkeleri kınanırsa ABD güçlü, cezası yok. Tarihe bakın. ABD 1900'lerden beri Latin Amerika'ya defalarca müdahale etti. Küba, Nikaragua, Guatemala, Dominik Cumhuriyeti, Panama, Grenada, Haiti. Liste uzun. Bu yeni değil ama 1990'dan beri böyle dramatik bir operasyon yoktu. Sonuç olarak arkadaşlar tarihi bir gece yaşadık. Trump Venezuela'yı bombaladı, Maduro'yu yakalattı. Amaçları: uyuşturucu kaçakçılığını durdurmak, Venezuela petrolüne erişmek, bölgede ABD hakimiyetini pekiştirmek. Monroe doktrini geri döndü. Latin Amerika'ya mesaj, ABD patron. Rusya, Çin, İran'a mesaj, arka bahçemize karışmayın. Dünyaya mesaj, Trump ciddi. Ama riskler büyük. Venezuela'da iç savaş çıkabilir. Bölgede istikrarsızlık artabilir. Göç krizi büyüyebilir. Latin Amerika ülkeleri ABD'ye kızabilir. Rusya ve Çin tepki verebilir. Askeri değil ama diplomatik. Venezuela petrolü dünya piyasasına nasıl gelecek belli değil. Ve en önemlisi ABD Venezuela'yı geçici yönetecek diyor. Ne kadar süre, nasıl çıkacak, plan ne belirsiz. Trump büyük zafer diyor. Muhalefet emperyalizm diyor. Gerçek ortada bir yerlerde. Maduro diktatördü. Evet, halk onu istemiyordu. Evet, ama ABD'nin başka bir ülkeyi bombalayıp başkanı yakalama hakkı var mı? Uluslararası hukuka göre hayır. Ama ABD güçlü, istediğini yapıyor. Gelecek günlerde neler olacak çok merak ediyorum. Venezuela'da kim başkan olacak? Seçim yapılacak mı? ABD ne zaman çıkacak? Rusya, Çin ne yapacak? Türkiye ne diyecek? Petrol fiyatları nasıl etkilenecek? Çok soru var, cevap yok. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Tarihi bir an yaşıyoruz. Venezuela krizi dünya dengesini etkileyecek. Trump'ın America First politikası Başka ülkelere de uygulanabilir. Hangi ülke sırada? Küba, İran, Kuzey Kore, kim bilir? Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Trump haklı mı, haksız mı? Tartışalım. Videoyu paylaşın çünkü bu haber her yerde konuşuluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ve dünyayı takip edin, her şey çok hızlı değişiyor.